Merhabalar, altıncı sınıf dolaşım sistemi konularından kalp ve yapısını bugün görmüş olacağız. Bakın elimizde bir kalp modeli var. Kalbimiz, daha doğrusu insan kalbi dört bölümden oluşuyor. Şimdi bu modelleri gösterelim. Öncelikle şöyle bakalım. Kalbimiz yukarıdan aşağıya iki bölümden oluşuyor. Bakın şöyle kalbimizi e, bir et parçası diyelim ikiye bölmüş durumda. Dolayısıyla şurası bakın bizim sol taraf diye gördüğümüz yer aslında sağ taraf. Bizim sağ taraf diye gördüğümüz yer aslında sol taraf. Bunu bir kere kesinlikle unutmayacağız. Dolayısıyla e, sol ve sağ olmak üzere iki bölüm var diyeceğim ama bir de şurada görüldüğü gibi, hatta yukarıdan gösterelim. Şöyle iki tane odacık var. İki tane odacık üstte diyelim. İki tane odacık altta. Toplam dört tane odacık var kalpte. Yani kalbimiz dört bölümden oluşur diyoruz. Bakın alttaki bölümler şöyle. Şöyle bakın. Alttaki bölümler, size soralım. Kulağımız mı daha yukarıda, karnımız mı daha yukarıda?
Karnım uyku.
Karnınız mı daha yukarıda?
Kulağım.
Kulağınız daha yukarıda. Evet, yukarıdaki bölümlere kulakçık, aşağıdaki bölümlere karıncık deniyor. Bakın kalbimizin üzerinde kalbi besleyen damarlar var. Bu damarlara koroner damarlar deniyor. Kalbimizin e, şunu da gösterelim. Alt bölümleri, yani alt odacıkları diyelim. Diğer bir ifadeyle karıncıklar kanı pompalar. Üst bölümleri olan kulakçıklar ise kanı toplar diyelim. Bakın burada kapakçıkları görebiliyoruz. Şöyle gösterelim. Bu kapakçıklar kanın akışının tek yönlü olarak iletilmesini sağlar diyelim. Burada da kalpten çıkan damarlar görülüyor. Bakın şu damar, kırmızıyla görülen şu damar en büyük atar damar. Bu arada damarlarda atar damar, toplar damar ve kılcal damar olmak üzere üç bölüme ayrılıyor. Şu gördüğümüz damarda kalpten çıkan atar damar, bir başka ifadeyle en büyük atar damar olan aort damarıdır diyoruz.